Hani buradan başka bizim bir alanımız yok. Bizim meydanımız, alanımız, her şeyimiz bura.
Sene 2021'deyiz ya. Doğru. İki tane market koymuş, siz burada yaşayın demiş. Okul, sağlık ocağı, hiç alt yapı yok. <clears throat> Sosyal alan hiçbir şey yok.
İYİ Parti'deyken geldi. Verdiği sözlerde yani yol dedi, yolu yaptı. Bu da AK Parti'ye geçince yarım bıraktı.
Tamam.
Da dairenin asfaltını tamamladı yani.
Zaten geçiş yapılmadan önce yapılmıştı bu yolun yarısı şurası.
İki kere
Okul olmayan yerlerde normalde devletin taşımalı sistem yapması gerekmiyor mu ücretsiz olarak?
Tabii. Doğru.
Burada birinci sınıfa giden çocukların bile bilet alınıyor.
Belediye arabası.
Bilet parası alınıyor yani.
Kayseri TV'de
İstişare yaptık okul içine.
Kayseri TV'de.
Gereken adımlar atılacak diye bu sene.
Ne kadar oldu?
2 ay oldu mu Tamer?
O fazla oldu herhalde. 2,5 ay.
Ya bu baharın yani.
Var mı bir hareket var mı?
Yok, hiçbir şey yok ama bir kepçe bile gelmedi buraya.
Evet.
Ya camisiz, hocasız, camisiz hoca olur mu? <laughs> CİMER'e ediyoruz bak. En yetkilisi kim? CİMER'e ediyoruz. Sosyal Çevre Bakanlığı'na ediyoruz. Adamlar içli dışlı başkanım.
Yol sorunu, okul sorunu olduğu için buradan gitti.
Evet, hep satıyorlar başkanım abi.
Tabii. Kim gelecek? Adam 3 tane çocuk okutuyor, asgari ücrete çalışıyor. Yol parasına yetmiyor zaten.
Doğru.
Yiyeceği içeceğini boş ver, TOKİ'ye ödediğini boş ver, yol parasına yetmiyor zaten. Gözü de arkada kalıyor.
Evet.
Sağlık ocağı da muayene ediyor. Şurada cami.
En büyük ayıbımız o.
Camide muayene yapıyor.
Doktor mesela aile hekimi geliyor aşağıda.
He.
Muayene ediyor çocukların çocukları.
Camide.
Küçük odada. Camide oda var, odada yapıyor.
Allah Allah.
En büyük ayıbımız o. Sene 2021 camide muayene olabiliyor. Kadın mı erkek mi?
Abi ya.
Bunu duymaktan ben utanıyorum.
Haftada bir gelmez
Yani buraya. Bunlar kuru ot.
Araba yolu mesela stabilize yol. Kamyon kamyon bucur çektiler asfalt döktüler bak mesela şu stabilize yola bak.
Boş yola dökülüyor. Orada hiçbir işi yok. Hiçbir işi yok.
Encümenin yukarıda evi var. Oraya çektiler.
Kimin evi var?
Ev şu aşağıdaki şey mal satan adam.
Ben öğrenciyim. Tam 45 dakika ya da bir saat yakın aşağıda otobüs bekliyorum. Sizi gördüm, yanınıza geldim.
Ben aynı şeyi başkana söyledim, siz de söyleyin.
Tam bir saat bekliyorum. Hatta belki abiler görür beni.
Lise öğrencisi. Lise öğrencisi, evet.
Her gün oturuyorum orada. Bir dakikayla otobüsü kaçırıyorum. Benim verdiğim saatte de otobüsü azaltıyorlar. Bu yüzden tam bir saatimi boşarıyorum. Ben ve YKS öğrencisiyim bu arada.
Maşallah.
Yani
Yani çarşıyla beraber 1,5 saat sürüyor değil mi?
aynen zaten yarım neredeyse bir saat gelmemi bekliyorum.
1,5 saat sürüyor. Ben anladım.
Aslında beyaz masaya da yazdım, İncesu Belediye Başkanı'na da yazdım da.
Çok yazdım,
Bir cevap veren olmadı.
İncesu Belediyesi buna cevap vermedi mi?
Yok, e-mail attım, geri dönen olmadı sanırım.
Evet.
15 dakika beklersin, yarım saat beklersin.
Evet.
O bir sıkıntı olmaz ama bir saat bekleme. Yolunun böyle olacağını düşünmedik. Kışın kazalar oldu babam yani. Mesela kış gelecek büyük imkan hiçbirimiz gidemeyeceğiz. Otobüs çıkamayacak.
Doğru.
Beklemek zorunda kalacağız burada yani.
Bu mahallenin adı ne?
Saraycık, Saraycık Mahallesi, Saraycık Türkiye.
Perişan Saraycık.
<laughs>
Burada olmasa
Ama arabası önünden geçiyor. Bir zahmet at.
Burada hayvan pislikleri bilmem neler içeride. Şu etrafa baktım böyle ya, olmaz ya. Şuralara bak ya.
Buraya bir Zekeriya Başkanı döneminde temizlikçi vardı burada. Devamlı temizliyordu etrafları buraları. Şimdi yok. O da yok.
O da yok.
O da.
Hiç geliyor mu belediye başkanı burada gördünüz mü?
Valla ben hiç görmedim. Mustafa İlder mi? İlder mi demişti.
Hiç geldim buraya.
Yani o zamanı geldi.
Aleykümselam abi.
Ya bak biliyorum mesela pislik'e biz girmiyor, gelmiyor. Hey de mesela ayda 2 ayda bir gel bir temizlesin. 2 ayda öyle değil mi?
Evet.
Yani 2 ayda bir gel bir temizlesin. Bir şey yok.
Gelmiyor.
Bu mahallenin adı ne abi?
Saracık.
Hayret ya.
Saracık mahallesi. Zaten
zamanı lazım. O zamanı gelirler.
Yani şu anda
evet.
Ondan sonra giderler. Kimsenin derdini dinlemezler. Onlara biz de oy zamanı lazım köylü. Köylü AK Parti'ye bugün de mi lazım?
Evet.
Seçim zamanı mı lazım? Ama derdimizi dinleyen yok. Şimdi ben bağa gidiyorum.
Zaten Allah... sen gördün mesela pislikte.
Gördüm. Gördüm.
Yani 2 ay, 3 ay bir gel temizle yapsın. 2 ay, 3 ay.
Evet.
Şimdi yaşama yeri inan ki yağmur yağdı mı hele hele bu iyi vakit. Mesela buralardan itibaren çamur, yukarıdan akan çamur zaten hiç yollar hiç temizlenmiyor.
Evet.
Saraycık.
Saraycık mahallesindesin. Buraya otobüs geliyor. Senin bu okul dönemlerinde
ana yolun oradan otobüse biniyoruz. Bazen otobüs gelmiyor. Bayağı bir bekliyoruz. Okullara da geç kalanlarımız oluyor. Şu bayağı bir kalabalık oluyor. Bazen çoğu kişi
İncesu nüfusu kalabalık olduğundan dolayı.
Bir de otobüsler çok kalabalık oluyor bu pandemi döneminde.
Kalabalık olunca durmuyor.
Durmuyor. O yüzden biz de geç kalıyoruz.
Bunu belediye başkanına hiç söyledin mi?
Biz söyledik ama daha bir şey olmadı. Halen aynı şekilde kalabalık. Bazen geç kalıyoruz. Devam ediyor aynı şekilde.
Belediye başkanı oluyorsun. Buralara bakmıyorsun, çekmiyorsun. Şu vaziyete bak arkadaş.
Evet.
Bura köy, mahalle bura.
Yani Saraycık Saraycık
mahalle ya.
Kazanın mahallesi, İncesu'nun mahallesi bura.
Adam hizmet görmek için oy aldığı yeri sattı gitti. Hizmet görür mü o adam? Sen de Allah'ını seversen ben konuştum.